Meslek hayatının ilk yılıydı. Gencecik bir öğretmendi. Hain P K K'lı teröristler hayattan kopardı. Şenay Aybüke Yalçın'ın P K K'lı teröristlerce şehit edilmesinin üzerinden yedi yıl geçti. Şenay Aybüke Yalçın, iki bin on altı yılında Batman'ın Kozluk ilçesine müzik öğretmeni olarak atandı. dokuz Haziran iki bin on yedi'de ise teröristlerin belediye başkanının aracına açtığı ateşte kurşunların hedefi oldu ve şehit edildi. Terör örgütü P K K, Şenay Aybüke Yalçın'ı mesleğinin ilk yılında hayattan kopardı. Şehit öğretmen Aybüke Yalçın son yolculuğuna tabutunda beyaz duvakla uğurlandı. Aybüke öğretmenin kanı da yerde kalmadı. Hain saldırının talimatını veren terörist, genç öğretmenin şehadetinin üzerinden bir yıl geçmeden kahraman Mehmetçik tarafından etkisiz hale getirildi. Unutulmadı Aybüke öğretmen. Görev yaptığı okula Aybüke öğretmenin adı verilirken kendi imkanlarıyla kurduğu müzik sınıfı modern bir atölyeye dönüştürüldü. Adı Türkiye'nin dört bir yanında okullara, parklara, kütüphanelere ve Gabar'daki petrol sahasına verildi.
Beni öldüren de yoktur din iman.
Şehadetinin yedinci yılında memleketi Çorum'da mezarı başında anıldı. Anma programına Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın'ın vefatının yedinci yıl dönümünde anma mesajı yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mesleğini icra etmekten, vatanına, milletine faydalı olmaktan, öğrencilerine iyi bir eğitim vermekten başka gayesi olmayan ancak bölücü teröristlerin hain saldırısı sonucu şehit edilen Aybüke Yalçın'ı şehadetinin yedinci yılında rahmetle yad ediyorum. Aybüke kızımızın katilleriyle mücadelemizi hem ülkemizde hem de bölgemizde sonuna kadar sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman.